Popüler slot sağlayıcıları. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda slot oyunları sağlayıcıları hakkında konuşacağız. Slot oyunlarının popülerliği arttıkça birçok farklı oyun sağlayıcısı da ortaya çıktı ve oyunculara çeşitli oyun seçenekleri sunmaya başladı. birinci. NetEnt. NetEnt kumar endüstrisinde önde gelen bir oyun sağlayıcısıdır. Yüksek kaliteli grafikler, inovatif özellikler ve heyecan verici temalarıyla tanınır. iki. Microgaming. Microgaming endüstrinin en eski ve en büyük sağlayıcılarından birisidir. Geniş bir oyun portföyüne sahip olan Microgaming, çeşitli temalara sahip slot oyunları sunar. üç. Play'n GO. Play'n GO yaratıcı ve eğlenceli slot oyunlarıyla tanınan bir diğer önemli sağlayıcıdır. Mobil uyumlu oyunlarıyla bilinir ve oyunculara çeşitli bonus özellikleri de sunar. dört. Pragmatic Play. Pragmatic Play son yıllarda hızla büyüyen bir oyun sağlayıcısıdır. Geniş bir slot oyunları koleksiyonuna sahiptir ve canlı kumarhane ürünleri de sunar. beş. Playtech. Playtech, kumarhane endüstrisinde uzun yıllara dayanan deneyime sahip bir oyun sağlayıcısıdır. Slot oyunlarının yanı sıra poker, bingo ve diğer kumarhane oyunları da sunar. altı. Y G G Derasil Gaming. Benzersiz temaları ve yenilikçi oyun özellikleriyle dikkat çeken bir başka sağlayıcıdır. Oyunculara yüksek kaliteli grafikler ve heyecan verici oyun deneyimleri sunar. Bu saydıklarımız popüler slot oyunları sağlayıcılarından sadece birkaçıdır. Her biri kendi benzersiz tarzıyla ve özellikleriyle öne çıkar ve oyunculara geniş bir seçenek sunar. Sonuç olarak slot oyunları sağlayıcıları çeşitli temalara, özelliklere ve grafiklere sahip slot oyunları sunarak oyunculara zengin bir deneyim sunar. Hangi sağlayıcının oyunlarını tercih edeceğiniz size kalmış, ancak her biri kaliteli ve eğlenceli oyunlar sunar.